Günaydın efendim.
Sevim Hanım, konuşmamız lazım.
Toplantınız olduğunu söyledim ama...
Şu an uygun bir zaman değil Jale Hanım. Lütfen randevu alın. Aktuğ Elektriğin teklifini revize edeli iki hafta oldu. Hala raporları göremedim.
Jale Hanım lütfen.
Sevim Hanım, kusura bakmayın ama bu mesele daha fazla bekleyemez.
İki dakika sonra başlayalım, oldu mu?
Bakın, ya ben kolejinizdeki müdürlük görevimden istifa edeyim ya da siz biraz daha
Kerem'i okuldan almamı talep etmeyeceksiniz herhalde.
Kerem'le ilgilenmenizi talep edeceğim. Bakın Sevim Hanım, sadece dünkü olaydan bahsetmiyorum. Olaysız geçen bir günümüz yok.
Bir saniye beni dinler misiniz? Bir saniye. Siz çok iyi bir eğitimcisiniz Jale Hanım. Eğer siz olmasaydınız Sayar Koleji bugünkü durumunda olmazdı. Ama kolej sadece çocukların eğitimini sağlamıyor. Sayarlar Holding'in imajına da büyük katkısı var.
Çok güzel. Ama okulunuz ne yazık ki tehlikede. Bakın, Kerem böyle davranmaya devam ederse kimse çocuğunu Sayar Koleji'ne yollamak istemeyecektir.
Sözümü daha bitirmemiştim. Sayarlar Koleji'nden çok daha önemli bir şey var benim için. O da oğlum.
Dünya bir yana, Kerem bir yana diyorsunuz yani.
Kısa ve net bir şekilde anlattınız. Aynen öyle. Dünya bir yana, Kerem bir yana.
Peki Sevim Hanım, patronumsunuz. Ama ne yazık ki bu konuda hata yaptığınızı söylemek zorundayım. Bir gün siz de bunu anlayacaksınız. Umarım o gün iş işten geçmiş olmaz.
Onunla konuşurum, merak etmeyin.
Bakın, konuşmanız yeterli olmayacaktır. Onunla biraz daha vakit geçirebilirseniz.
Çok teşekkür ederim Jale Hanım. İyi günler.
İyi günler.
Evet.
Oğlum rahat dursana! Bırakın beni, ben bir şey yapmadım.
Baban ne iş yapıyor Sedat?
Ne?
Baban diyorum. Meslek.
Servisi var.
Ne servisi?
Otomobil tamir.
Çok güzel. Sorunsuz gidiyoruz. Aferin. Peki gidiyor musun sen oraya? Babanın tamircisine.
Anlamadım.
Anlamayacak bir şey yok. Babanın yanına gidiyor musun? Dükkana.
E, evet bazen.
Sana bir şeyler gösteriyor mu?
O çalışmıyor. Ustaları var. O sadece işin başında duruyor.
Ustaları var. Peki. Ama onlar sana bir şeyler gösteriyorlardır. En azından alet edevatı falan öğretiyorlardır. Değil mi?
Yok, ben ilgilenmiyorum öyle şeylerle.
Hmm. Bunun ne olduğunu bilmiyorsun yani. Benim arabayı sen çizmedin yani.
Vallahi benim bilgim yok. Ben zaten okula geç gelmiştim.
Sedat. Bak oğlum. Ne kendini yor, ne bizi. Adam ol. İtiraf et.
Ya vallahi ben yapmadım.
Kovayı getir.
Melis nasılsın? Ne haber Melis? Sen de mi buradaydın ya? Hocam evde konuştuğunuz yetmedi mi ya? Günaydın Melis. Günaydın.
Kardeş. Kardeş, pardon. Jale Hanım'ın odası nerede acaba?
Jale Hanım mı?
Jale Hanım kim ya?
Müdürünüz.
He, Jale Hoca.
Ne yapacaksın Jale Hoca'ya?
Ya odası nerede sen onu söyle.
Merdivenlerden in, sağdaki koridordan düz git, soldaki büyük kapı.
Tamam, sağ olasın.
Bir şey değil kardeş.
Oğlum nereye gönderdin lan kızı?
Spor salonuna koşsun da biraz beynine oksijen gitsin.
Manyak mısınız siz de? Bırakın beni!
Bir daha soracağım sana. Arabayı sen çizdin mi, çizmedin mi?
Ben... Ben yapmadım.
Peki. Hadi Bir daha. Sedat cevap ver. Ha?
Vallahi ben yapmadım. Vallahi ben yapmadım.
Hala yapmadım diyor. Hadi bir daha.
Çok iyi ya. Çok güzel müdür odası. Ne kadar büyükmüş ya.
Oğlum konuşsana.
Ben yapmadım diyorum.
Hala yapmadım diyor. Batırın.
Ne oluyor orada ya? Ne oluyor burada ya?
Sen kimsin ya?
Ne yapıyorsunuz siz ya? Bıraksanıza çocuğu.
Kızım. Gider misin hadi?
Oğlum sen psikopat mısın ya? Öldüreceksiniz çocuğu. Ne yapıyorsunuz?
Ya kızım gitsene hadi işine.
Lütfen yardım et.
Şşş, şşş, şşş. Hadi. Hadi Sedat.
Aa Zeynep'ciğim gel. Kusura bakma canım ya, geç kaldım. Sınıfa seni ben sokacaktım. Nasıl? Beğendin mi okulunu?
Yani pek bir şey anlamadım koşturmaktan. Bırak onu.
Ya.
Bırakın dedim.
Islatacak mı bizi? Hadi bakalım.
Sana bırak demiştim.
Günaydın Melis.
Pardon, pardon. İyi misin?
İyiyim ya. İşim yok.
Gir otur, dikilme kapıda.
Yok yok iyiyim ben böyle.
Ha, sen şimdi gerildin. Evde Jale teyze, okulda müdür hanım.
Rahat ol Zeynep'ciğim. Ben okuldaki öğrencilerle de senin olduğun kadar samimiyim.
Rahatım ben.
Şu iki dakika maillerime bakayım ben. Ee ne yaptın? Tanıştın mı kimseyle? Arkadaş oldun mu?
Ha, yani birkaç kişiyle tanıştım da arkadaş olmak zaman alacak tabii.
Kaynaşırsınız hemen. Bakma öyle havalı göründüklerine, pırlanta gibi çocuklardır. Birkaçı hariç tabii.
Ben de o birkaçını buldum galiba.
Tamamdır. Hadi bakalım sınıfa.
İyiydik böyle.
E ders başlayacak ama.
Ya ben böyle biraz yabancılık çektim ya. Hani alıştır alıştıra gelsem okula ha?
Ay çok alemsin Zeynep.
Ya bence bugünlük bu kadar yeter. Ha? Olmaz mı?
Bana bak. Bir şey mi oldu?
Yo.
Hayır, ilk günden birileri sarmadı değil mi?
Yok hayır canım.
Birkaç tane kabadayılık taslayan çocuk var da. Bir şey mi yaptılar?
Ya hayır, kim bir şey yapabilirmiş? Ben yaparım. Onlar benden korksun.
Bak sen. Bizim kızımız neymiş de bizim haberimiz yokmuş. Hadi hadi yürü sınıfa. Marş.
Ya.
Hadi hadi hadi. Dik yürü dik.
Kerem? Ne oldu? Kim yaptı bunu sana?
Bilmiyorum Melis ama bulacağım.
Ne oldu oğlum?
Bir saniye Barış. Bana bakın. O kız kimse, her neredeyse bulunacak ve bana getirilecek. Yerin dibine bile girse bana getirilecek. Anlaşıldı mı? Bunun hesabını ben soracağım ondan.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.